Bermuda Şeytan Üçgeni, Atlantik Okyanusu'nda bulunan ve gizemli olaylarla tanınan bir bölgedir. Miami, Bermuda ve Porto Rico arasında yer alan bu üçgen şeklindeki alan, yıllardır birçok kaybolma olayı ile anılıyor. Gemi ve uçakların esrarengiz bir şekilde ortadan kaybolması bu bölgenin gizemini artırıyor. Peki, gerçekten de bu bölgede paranormal bir olay mı yaşanıyor, yoksa tüm bunlar sadece bir efsane mi? Gelin, Bermuda Şeytan Üçgeni'nin ardındaki teorileri ve bilimsel araştırmaları inceleyelim. Bermuda Şeytan Üçgeni nedir? Bermuda Şeytan Üçgeni ilk kez 1950'lerde bir gazeteci tarafından tanımlanmıştır. Bu bölgeye Şeytan Üçgeni denmesinin nedeni özellikle İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra birçok gemi ve uçağın burada kaybolmasıdır. En ünlü kaybolma olayı ise 1945 yılında gerçekleşen Flight 19 olayıdır. 5 Amerikan torpido bombardıman uçağı eğitim uçuşu sırasında kaybolmuş ve daha sonra onları aramaya giden bir kurtarma uçağı da aynı şekilde ortadan kaybolmuştur. Bu olaylar Bermuda Üçgeni'nin gizemli bir yer olarak ün kazanmasına neden olmuştur. Teoriler ve efsaneler. Bermuda Şeytan Üçgeni hakkında birçok farklı teori ve efsane ortaya atılmıştır. Bunların en popüler olanlarını inceleyelim. Paranormal teoriler. Bazı insanlar Bermuda Üçgeni'nde paranormal olayların yaşandığını ve bölgenin uzaylılar tarafından ziyaret edildiğini iddia eder. Hatta kaybolan uçak ve gemilerin farklı bir boyuta geçtiği teorisi bile vardır. Bu tür teoriler bilimsel bir kanıt olmamasına rağmen popüler kültürde geniş yer bulmuştur. Atlantis teorisi. Bir başka popüler teori ise Atlantis'in, yani kayıp kıtanın bu bölgede yer aldığıdır. Bu teoriye göre Atlantis'in batmasıyla birlikte bu bölgedeki manyetik alanlarda değişiklikler olmuş ve bu da gemi ve uçakların navigasyon sistemlerini bozmuştur. Denizaltı gaz patlamaları. Bilim insanları Bermuda Üçgeni'nin deniz tabanında büyük miktarda metan gazı bulunduğunu belirtmişlerdir. Bu gazın ani bir patlaması suyun yoğunluğunu düşürerek gemilerin batmasına neden olabilir. Bu teori kaybolma olaylarına doğal bir açıklama getirmektedir. Manyetik sapmalar. Bir diğer bilimsel teori ise bu bölgedeki manyetik sapmalardır. Dünyanın manyetik alanında meydana gelen sapmalar, gemi ve uçakların navigasyon sistemlerini bozarak yanlış yönlendirilmesine neden olabilir. Ancak bu teori de tam olarak kanıtlanmış değildir.
Flight 19 olayı ve diğer kaybolmalar. Bermuda Şeytan Üçgeni'nin gizemi büyük ölçüde 1945 yılında kaybolan Flight 19 ile başlamıştır. 5 Amerikan torpido bombardıman uçağı rutin bir eğitim uçuşu sırasında kaybolmuş ve bir daha bulunamamıştır. Uçakların pilotu olan Charles Taylor, navigasyon cihazlarının bozulduğunu ve yönlerini kaybettiklerini bildirmiştir. Kurtarma operasyonu için gönderilen bir uçak da kaybolmuş ve tüm mürettebat kaybedilmiştir. Bermuda Şeytan Üçgeni'nde kaybolan diğer ünlü gemiler arasında USS Cyclops ve SS Marine Sulphur Queen yer alır. USS Cyclops 1918 yılında mürettebatıyla kaybolmuştur ve herhangi bir enkaz bulunamamıştır. Bu tür olaylar bölgenin gizemini daha da artırmıştır. Bilimsel açıklamalar. Bilim insanları Bermuda Şeytan Üçgeni'ndeki kaybolmaların arkasında doğa olaylarının olabileceğini belirtmektedir. Bölgede sık sık kasırgalar ve ani hava değişimleri yaşanır. Bu tür doğa olayları özellikle küçük uçak ve gemilerin kaybolmasına neden olabilir. Buna ek olarak Gulf Stream akıntısı da bölgedeki kaybolmaların nedenlerinden biri olarak gösterilmektedir. Bu güçlü okyanus akıntısı bir gemi ya da uçağın enkazını hızlı bir şekilde farklı bir yere taşıyabilir ve bulunmasını zorlaştırabilir. Ayrıca Bermuda Üçgeni dünyanın en yoğun deniz yollarından biridir. Yılda binlerce gemi ve uçak bu bölgeden geçer. İstatistiksel olarak kaybolmaların bu kadar sık olmasının bir nedeni de bu yoğun trafiktir. Aslında bölgedeki kaybolma oranları diğer yoğun deniz yollarından pek de farklı değildir. Efsane mi, gerçek mi? Birçok araştırmacı Bermuda Şeytan Üçgeni'nin bir efsane olduğunu ve paranormal bir olay olmadığını belirtmektedir. 1975 yılında Amerikalı yazar Larry Kusche bölgedeki kaybolma olaylarını araştırmış ve bu olayların büyük çoğunluğunun kötü hava koşulları veya insan hatası nedeniyle meydana geldiğini tespit etmiştir. Kusche, Bermuda Şeytan Üçgeni'nin tamamen bir efsane olduğunu ve medyanın bu olayı abarttığını iddia etmiştir. Ayrıca AB Sahil Güvenlik Birimi de Bermuda Üçgeni'nde herhangi bir anormal durumun olmadığını ve bu bölgenin diğer deniz yollarından farklı bir tehlike taşımadığını açıklamıştır. Bilim insanları Bermuda Üçgeni'ndeki kaybolma olaylarını doğal nedenlere bağlarken, paranormal teoriler ve efsaneler genellikle kanıtlanmamış ve spekülatif kalmıştır. Sonuç olarak Bermuda Şeytan Üçgeni'nin sırrının çözüldüğünü söylemek hem doğru hem de eksik olabilir. Bir yandan bilimsel araştırmalar bölgedeki kaybolma olaylarının büyük çoğunluğunun doğal sebeplerden kaynaklandığını öne sürmektedir. Kötü hava koşulları, Gulf Stream akıntıları, ani deniz fırtınaları ve manyetik sapmalar gibi faktörler birçok kaybolma olayını açıklayabilir. Ayrıca bu bölge Atlantik Okyanusu'nun en yoğun deniz yollarından biri olduğu için kaybolma vakalarının burada daha sık yaşanması istatistiksel olarak da mantıklıdır. Birçok araştırmacı ve bilim insanı Bermuda Şeytan Üçgeni'nin aslında diğer deniz bölgelerinden daha tehlikeli olmadığını belirtmektedir. Lloyd's of London sigorta şirketi ve AB Sahil Güvenlik, bölgenin risk bakımından diğer deniz yollarından farklı olmadığını ve burada yaşanan kayıpların büyük oranda kötü hava koşulları ve insan hataları ile ilgili olduğunu vurgulamıştır. Öte yandan popüler kültür ve medyanın etkisiyle bu bölgeye dair paranormal ve gizemli teoriler hala yaygındır. Uzaylı kaçırma hikayeleri, zaman yolculuğu iddiaları ve Atlantis'in kayıp güçleri gibi fantastik teoriler halkın ilgisini çekmeye devam etmektedir. İnsanlar açıklanamayan veya tuhaf görünen olaylara her zaman merak duymuşlardır ve Bermuda Şeytan Üçgeni de bu ilgiyi üzerine çeken bir fenomendir. Bu bölge hakkında ortaya atılan spekülasyonlar ve komplo teorileri onu gizemli bir efsane haline getirmiştir. Bermuda Şeytan Üçgeni'ndeki kaybolmalar belki de insanın doğa ve bilinmeyen karşısındaki korkusunun ve merakının bir yansımasıdır. İnsan beyni açıklanamayan olaylara ve kayıplara anlam yüklemek ister. Bu nedenle paranormal ve gizemli teoriler sıkça ortaya çıkar. Peki, Bermuda Şeytan Üçgeni gerçekten sırlarla dolu bir bölge mi, yoksa tüm bu olaylar sadece doğal ve istatistiksel bir durum mu? Bilim insanlarına göre doğal açıklamalar ve istatistiksel veriler bu bölgedeki kaybolmaları yeterince açıklamaktadır. Ancak hala paranormal olaylara inanan büyük bir kitle de vardır. Bu tür efsaneler, gizemli hikayeler ve bilimsel gerçeklerin bir arada bulunduğu yerlerde genellikle kesin bir sonuca ulaşmak zor olur. Aslında Bermuda Şeytan Üçgeni bir yandan doğanın gücünü ve öngörülemezliğini, diğer yandan da insan zihninin hayal gücünü ve gizemlere olan ilgisini temsil eder. Bu bölge, bilim ile efsanenin kesiştiği bir noktada yer alır ve bu nedenle uzun yıllar boyunca tartışılmaya ve merak edilmeye devam edecektir. Belki de bu bölgenin en büyük sırrı insanların inanma isteği ve gizemlere olan merakıdır. Siz ne düşünüyorsunuz? Bermuda Şeytan Üçgeni gerçekten esrarengiz bir yer mi, yoksa tamamen insan yaratıcılığının bir ürünü mü? Bu konuda düşünceleriniz neler? Yorumlarda paylaşarak tartışmaya katılabilirsiniz.